Efendiler, Afyonkarahisar Dumlupınar Meydan Savaşı ve onun son safhası olan bu 30 Ağustos Savaşı Türk tarihinin en önemli dönüm noktasını oluşturur. Milli tarihimiz çok büyük ve çok parlak zaferlerle doludur. Fakat Türk milletinin burada kazandığı zafer kadar kesin sonuçlu yalnız bizim tarihimize değil, dünya tarihine yeni bir yön vermekte kesin etkili bir meydan savaşı hatırlamıyorum. Hiç şüphe etmemelidir ki yeni Türk Devleti'nin, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli burada sağlamlaştırılmış oldu. Sonsuz hayatı burada taçlandırıldı. Bu sahada akan Türk kanları, bu gökyüzünde uçan şehit ruhları devlet ve cumhuriyetimizin sonsuz koruyucularıdır. Burada gerçeklerini söylediğimiz şehit asker abidesi işte o ruhları, o ruhlarla beraber gazi arkadaşlarını, özverili ve kahraman Türk milletini temsil edecektir. Bu abide Türk vatanına göz dikeceklere Türk'ün 30 Ağustos günündeki ateşini, süngüsünü, saldırısını, gücü ve iradesindeki şiddeti hatırlatacaktır. Efendiler, bu büyük zaferin çeşitli unsurları üstünde en önemlisi ve büyüğü Türk milletinin kayıtsız şartsız egemenliğini eline almış olmasıdır. Bu olayın tarihimizde ve bütün dünyada ne büyük ne verimli bir inkılap olduğunu anlatmaya gerek görmem. Milletimizin uzun yıllardan beri hanlar, hakanlar, sultanlar, halifeler elinde, onların yönetim ve baskısı altında ne kadar ezildiğini, onların hırslarını sağlama yolunda ne kadar büyük felaketlere ve zararlara uğradığını düşünürsek, milletimizin egemenliğini eline almış olması olayının bütün büyüklüğü ve önemi gözleriniz önünde canlanır. Gerçi büyük zaferin ertesi gününe kadar İstanbul'da halife ve sultan adı altında bir şahıs ve onun işgal ettiği hilafet ve saltanat ünvanıyla bir makam vardı. Fakat bu zaferden sonra millet o makamları ve o makam sahiplerini hak ettikleri sona ulaştırdı.
Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Ak Tolgalı beylerbeyi haykırdı, ilerle. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Şimşek gibi bir semte atıldık yedi koldan. Şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Bir gün dolu dizgin boşanan atlarımızla yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. Cennette bugün gülleri açmış görürüz de hala o kızıl hatıra titrer gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.
Ses.
Verdi ana baba canını, gökler daha da ver dedi. Bir savaştı Allah Allah, su Allahu Ekber dedi. Toprak ölüme taş iken taş ecele mermer dedi. Duyamadım bir Mehmetçik yüz düşmana neler dedi. Dağlar dağ oldu bir daha, sömürgene yeter dedi. Fazıl Hüsnü Dağlarca.
Zafer türküsü. Yaşamaz ölümü göze almayan, zafer göz yummadan koşana gider. Bayrağı kanının alnı çalmayanın gözyaşı boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, susandan kaçar da coşana gider. Bu yolda herkes bir, ey delikanlı, diriler şerefli, ölüler şanlı, yurt için dövüşen başı dumanlı, her zaman bu şandan coşana gider.
Sessiz durgun başı eğik kalmayınız. Uyanınız. Milli bağımsızlığımızı çiğniyorlar. Haklarınızı savunmak için birleşiniz. Düşmanın karşısına dikiliniz. Sesinizi duyurunuz. Bütün dünyaya ben Türk'üm. Bağımsızlık bana atalarımdan miras kaldı. Onu sana vermem diye haykırınız.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız, çetin, bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Biz Türkler tarih boyunca hürriyet ve istiklale timsal olmuş bir milletiz.
Bugün Ağustos'un 30'u, yüreklerde yanar ince bir sızı. İmanlı göğüsler hep durdurmuştur arsızı. Türk yurdunu çiğnetmedi kahraman Türk ordusu. Bugün Ağustos'un 30'u. Afyon'a sorun bizi. İzmir iyi bilir o eşsiz lideri. Bugün Türk'ün en büyük zaferi.